Çok ilginç gelmişti. Niagara ne la diyorum. Gelen yok mu şimdi?
Aa.
Ulan çalamadım ya.
<laughs> Ben çaldım bu sefer. Ödeştik sen.
Abi bug'dan sanki bir tane bot gördüm gibi oldu. Bakacağım şimdi ona.
Ondan sonra çaldı şey yapıyor adam ya.
Evet. Bot gördüm. Evet. Gençler sür sür onu da lootlayalım. M4 var. Başka M4 var. Hangar var. Aynen sola in. Sola sola hangarı lootlayalım.
E, bizimkiler?
Aa, arkada bot geliyor. Bot geliyor arkadan.
Aldım onu.
Şunu da lootlayıp gidelim.
Bakayım bakayım nesi var.
Dikey isteyen var mı? Yılmaz istiyor mu dikey?
Yok. Lan buradaki bot nerede?
Sür bizimkilerin yanına.
Sürünüyor.
Nerede?
Vurmadım ben.
Nerede o?
Ayak izi var işte, sürünüyor. M4 mü? Vallahi M4. Nice.
Var mı? Burada bir komp var.
Olur olur. Yerik.
Nasıl çekilme kenara. Ezer aman abim şimdi.
<laughs> Abi hafif makinalı uzatılmış çıkmadı ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Koy götüne be ya. Bir dahaki oyuna kullanırsın.
Şu 4x'i takalım. Normal uzatılmış isteyen var mı?
Alırım. Nerede?
Sorry ya. AK buldum abi.
Uzun
Artık taktım.
Okey.
Bence onu molotofla yak. Hak etti.
<laughs> Benzin var bende. Basıyorum.
Birader sen çıkacak mı?
Geldim kanka.
Bak şimdi bak nasıl geçeceğiz.
Nereye gidiyoruz?
Uzaklaşıyor. Enteresan.
Bunlar bu ya oyundaki.
San Martin üstüne çık ya. O taraftan drop atıldı çünkü. Oğlum ben bunun lastiğini almıştım.
Tamam.
Kullanmayı bilmiyorsun.
Lastik alınca daha kötü gidiyor bu arada.
Yok kaymıyor, savurmuyor.
Dönmüyor. Bir yöne zor dönüyor abi.
En azından spin atmıyor.
Valla ben atmıyorum çok fazla spin ya. Arada atıyorsun ama. Alışınca lastikle daha iyi gidiyor yani.
Baba ibneye bak, hasar kasıyor bak.
Neredeyse vuruyordum yani ha. 2 saniye daha erken görsem mukoko. Ben şunu patlatayım da. Yok lan, benzin basayım.
Normal adam sandım ha bir anda böyle karşıma çıkınca Yılmaz. Ha drop'a attı lan.
O dediğim yer dolu.
Nereye gidiyorsun? Ağacın olduğu yer mi? Boruları mı?
Boruların olduğu yer.
Şuraya alalım.
Watch out!
Daha iyi değil mi burası?
Ne bileyim bizimkiler gidiyor.
Aa gördüm gördüm. Dur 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 dur. Ah aklıma.
Solumuzda mı?
Sol tepede.
Önümüzde.
Ya göster. Şurada.
Aynen.
Enemies ahead!
Önümüze çıkabilir. Boruların oradaydı adam.
Yo yo, eve girdiler.
Benzin bidonu patlıyor.
Bu ne lan?
Adamı gördün mü bug'dan? Evin içinde bak, kutunun arkasında N'de.
Şu evde ya.
Enemies ahead!
Güzel.
Bu ne lan? Habire benzin patlıyor burada.
Düşman görüldü.
Bak adam şurada.
Kim patlatıyor benzin?
İki kişiler yanılmıyorsam.
Biri bir sürü benzin bırakmış buraya.
TikTok'a çıkacaksınız ha. O kadar benzin hayra alamet değil.
Gelelim mi?
Tamam öldü.
Tamam.
Sağlam vurdu ha bana. Dümbüğün çocuğu.
Ne yapmaya çalışıyordu ki bu?
Hasta öldü.
Arka gelebilir Koray. Dikkat et arkaya.
Aynen ona gidiyorum. Ha, aynen.
Yani tahmin ettiğim yer.
Atlayalım.
Yok yok alan.
Tamam.
Sadece 556 alamıyorum çantada yer olmadığı için.
Hiç
Gel abi sen gel. Gel. Sen pikleri at oradan.
Bir arabayla gidelim istersen.
Sen arkaya baksana Koray.
Enemies ahead!
Tamam.
Şuradan bak.
Enemies ahead!
Yani arkayı gösterme.
Ay.
Aha.
Nereye?
Salih arabaya al gel yine de şuraya tepenin dibine yanımıza. Neyse, solumuz çiftlik ev herhalde.
Evet evet, çiftlik evi.
Aynen aynen şuradan.
Düşman görüldü.
Aha bitirdi.
Abi nasıl yiyorum ya? Koray gelsene.
Geldim.
Abi onlar rushlayacaklar muhtemelen.
Lan inme.
Sis de terse düştü ama.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. <clears throat>
O ne lan? Bizim araba patlattı.
Arabayı aldılar. Uzaktan aldılar.
Hmm,
Ya Salih gel.
Geldim.
Benzin var mı?
Benzin yok. Şurada vardı ama boşta bir tane duruyordu. Burada.
Marked a location.
Atlayanı mı diyorsun?
Hı. Yok patla, bir tane patlamamış var. Dur onu alayım.
Ha yukarıda mıydı?
Gel gel Koray.
geldim.
Ay, 3 tane var burada.
Yer var sal ya.
Şuraları falan alalım bari.
Watch out!
Ya da sol tarafta bir yere.
Gel gel.
Tepe. Şurası daha iyi.
Vallahi Yılmaz bura yani orada daha iyi.
Watch out!
Burası çok iyi ya. Gel abi buraya.
Oy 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 oy. Deli kasta.
Bir üstü bile alabiliriz ha.
Gel gel.
Ha,
Aa üstümüz üstümüz üstümüz.
O burada adam var. Tamam.
Koray.
burada adam mı var ya? Yanlış mı gördüm? Geldim.
Üstümüz dolu üstümüz dolu.
Tamam. Aynen.
Anlamla mı?
Nereden vurdular seni? Arka mı?
Aşağıda. Gel gel.
Geleceğim. Şarjörü bitsin.
Oynatmayın oynatmayın. Siz oynatmayın.
Nerede adam? İşaret et abi.
Abi
Karşı hangar. Karşı
Marked a
şurada bir yer
yeşil hangar.
location.
Tamam.
Bomba attı.
1-7.
kaldıracağım.
Bir arkaya çıktım.
Bir tane şurada var ha.
Marked a location.
7. Nasıl ölmüyor lan?
Yukarıdakilere ses verdik ha.
Aynen. Nereden sıkıyor? Görmüyorum ki adamı.
Adam göstermiyor işte. Asıl mesele de o. Ama darbeyi yiyoruz.
Tam diyorum orada bir adam gördüm sanki.
Var var, orada adam var.
Yok yok, gitmeden önce.
Ya sol taraftan bir tanesi sıkıyor da. Üst tarafı bilmiyorum. Üst tarafını çözsem.
Hangarın içinde galiba.
Okey.
Üst taraf görünmüyor.
Çıkalım mı?
Gördüm üst tarafı. Şuradan pikliyor.
Bekle bekle. Oo.
Enemies ahead.
Hayır hayır.
Bu çocuğu nereden sıkıyorsa görünmüyor ki.
Şeyde, yeşilin içinden sıkıyor.
Gitme.
Ben özellikle bekliyorum ama çıkmıyor.
Salih gitmemiz lazım ha.
Ha, nereye gideceğiz?
Bize bize.
Aşağı bizimkilerin yanına ineceğiz.
Tamam. Okey hadi gel gidelim. Oha. Lan. Gel gel gel.
Tepe sıktı lan, gir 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 gir, tepe sıkıyor, gir.
Yok.
Tepe beni nereden gördü ki?
1-7. Tepe 1-7.
Lan ne piç bir adammış ya tepedeki.
Nereye gidiyor?
Gel.
Geldim.
Tepeyi bizim önümüzü arkaladılar galiba.
Galiba. Hangar tarafı sıkıyor sanki oraya.
Bıraktım arabayı artık, gel Salih.
Şurada.
Enemies ahead.
Ha, ben çıkmıyorum.
Bir tepe gelirse ne oldu?
Tepe çıkacak.
Aha vurdu beni ya.
Onu diyorum işte arka var.
Şerefsiz ya.
Tepe çıkıyor. Boost olan var mı ya?
Gel.
Bu arada bir adam kaçtı ha. Sağdan yukarıya mı çıktı, nereye çıktı anlamadım. Şuradaki
Marked a
Geliyor geliyor.
adamlardan biri yukarı.
location.
Sizin geldiğiniz yere geldi adam.
Nerede?
Geliyor, açıldı.
Gördüm gördüm. Bir tane daha var.
Aldım ikisini de. Al Yılmaz.
Helal.
Sağ.
Aa, araç sesi geldi. Araca bindi biri.
Şu tepeye oynamasın ya. Oynarsa var ya baya büyük sıkıntı.
Şu
Watch out!
Sen nereden görüyorsun beni? Piçin oğlu. Yeleğim yok ya. Sıfır yelek.
Abi iyice sağdan da ses geliyor ha buralardan bir yerden.
Watch out!
Tepedeler zaten, şuradalar.
Lan alan iyice daraldı ya.
Enemies ahead!
O arkada var, arka arka.
Sağ tarafta geliyor. Bak bak şuralarda bir yerde.
Marked a location.
Ha bu sefer de sola açık veriyoruz ha. Hangara açık veriyoruz.
Kaç takım arasındayız la?
RTS'ler var. Yukarıda.
3 galiba.
Sağımızda bir ekip var. Bir de hangarlar var.
Birisi tam şu hangarda ya. Şuna bir şey kulübede.
Enemies ahead!
Ona bir şey yapamayız abi.
Ha bakıyor.
Ben Turkish Camper oldum şu an.
Ya sıçayım ya.
Oha. Nereden vurdu lan?
Abi oha.
Oha! Nereden bitirdi? Ha karşı var herhalde. Abi ben bu tarafa bakıyorum ama oradan biri gelmeyecek sanki artık.
Marked a location.
Yok yok, arkada kimse yok.
Ha, oradan biri gelmesi artık ya. Biri kalmadı orada.
Yani burayı görebiliyorum oradan. Dur bakayım buradan.
Adamlar çıktı.
Orası alanda mı? Sol tarafımız çok sıkıntı ya.
Alanda mıyız? Alanda mıyız?
Gördüm birini.
Ben alandayım burada.
Bura alanda da. Şu solumuz olmasa önümüzdeki duvarın dibine oynar. Karşıyı hiç oynatmayız da. Benim burada alanda şu an. Diyeceğim de yok. Değil. Ben şu sola da bakıyorum biraz.
Bak biri burada ha. Dikkat edin ona.
Enemies ahead!
Tamam. Tepeye fokuslanın abi.
Tam şu yönden atıyor ama tepe.
Marked a location.
Ya şuraya çıkabilsem, çıkabilmeme izin verseler var ya, yukarıyı net bir şekilde bizim burası alanda mı? Alanda.
Alanda.
Bana bir izin versene Koray.
Bizim de.
Ama sol taraf çıkacak.
Arabaya bindi. Yukarısı galiba.
Bize kafa atacaklar galiba.
Aynen. Bana da öyle geliyor.
Ya bize atacaklar.
Sol geliyor.
Sol düştü.
Helal.
Hadi güle güle.
Oha. <laughs> Ben çıkana kadar hepsini aldı bizimkiler.